Arkadaşlar normalde arka planım bu olacaktı. Gittim özenle bunu aldım. Kimsenin doğum gününde değil. Ama olmadı yani. Bunu da <laughs> göstermek istedim.
Olsun.
Her şeye rağmen.
Canın sağ olsun.
Güzel bir arka plandı bence. Yani düşüncem güzeldi diye düşünüyorum.
Bayağı.
Düşüncem güzeldi. Bakın kanarya var burada da. Çok güzel bence ama olmadı.
Oo.
Sabah Çin'i yendik arkadaşlar. Sabah Çin'i yendik.
Harikayız.
Süperiz. Sabah Çin'i yendik. Bakın Fenerbahçe yeni sezon forma tanıtımı. Ee, bugün maç var. Fener'in maçı var.
Arkadaşım aradı. Gel buluşalım dedi. Canım cicim aşkım. Bana gönül koyma, Fener'in maçı var.
Bakar mısınız sarı lacivert tokaları?
Harikayım.
Arkadaşlar bugün çok önemli bir şey yapacağız. Bugün Marvel karakterlerinin hangi mental hastalık olduklarını konuşacağız. Bence çok önemli bir şey bunu konuşmak.
Bence de.
Bazı şeyleri konuşmamız gerekir bu hayatta. Bu da onlardan biri diye düşünüyorum.
İnsanların bunun hakkında bilgilenmesi lazım.
Hani bir de bizde bu engin bilgiler var.
Var.
Hani ve sizde de olmasını istiyoruz.
Herkes olsun.
Kendiniz bunu düşünemeyebilirsiniz. Bilin yani. Bu çok değerli bir bilgi. Değerli bilgilerin elimizde kalmaması gerektiğini düşünüyorum ben.
Aynen öyle.
Arkadaşlar telefon kılıfında Kim Min-jae var. Neyse. Ee, Wanda ile başlıyoruz arkadaşlar. Wanda Maximoff, Scarlet Witch olarak bilinen karakterimiz. Biz Wanda'da şizofreni olduğuna karar verdik.
Severim. Öyle.
İkimiz ortaklaşa.
Yani WandaVision'da dünya kurdu. Ne gerek var? Ben kurmam. Sağlıklı bir insan olarak.
Bir de hayali çocuk falan görüyor.
Şizofren olmayan bir insan olarak.
Kendi çocuğunu falan görüyor hayali olarak. Bence biraz tuhaf.
Tuhaf ve rahatsız edici biri.
Yani bilmiyorum. Bence hayali dünya kurması falan biraz
Hmm. Yani.
şizofrenik bir hareket olduğunu düşünüyorum ben. Ama şizofreninin türleri var arkadaşlar bildiğiniz üzere ve hani biz onu bilmiyoruz.
Biz onu bilmiyoruz. Sadece şizofren.
Paranoid olmadığını biliyorum sadece. Çünkü paranoyak hareketleri çok yok.
Ama kafasında kurması, yani kafasında dünya kuruyor.
Hex kurdu.
Ben yapmazdım.
Bir de sonra diğer onu kurtarmak isteyen insanları kurtarmak isteyen insanlara kızdı. Sinirlendi falan onlara. Yani sakin ol.
Razıyız.
Sakin ol.
Razıyız. Severiz. İyi bir insandır. İyi bir insan. Kötü zamanları oldu. Herkes kötü günler yaşar. I support women's right, but, rights, but I also support their wrongs.
Haklı.
Razıyız.
Iron Man var arkadaşlar sırada. Iron Man narsist bence.
Hiçbir şey yok.
Egoist yani.
Hemen ne biliyor musunuz? Ee, etrafındaki insanların mental hastalığı vardır. Bunun yoktur. Ama der ki I love my mental illness. Mm-mm. Hiçbir şeyim yok.
Hı hı. Ya şimdi şöyle, Iron Man dünyanın kendi etrafında döndüğünü düşünüyor. Tamam, Endgame'de yaptığı hareket güzeldi.
Dönmüyor.
Ama öldü yani.
Yani narsist olmayan tek hareketiydi. Onda da geberdi gitti. Gerek var mıydı?
Türkiye.
Çok yaşa Türkiye.
Biz Eda Erdem ülkesiyiz.
Kız olursa Eda, erkek olursa Erdem.
Erkek olursa Erdem.
Ben vakıfta oynadım ama şimdi şöyle savunma yapmak istiyorum. Yapma. Geçecektim. Fener'in tryoutlarına gidecektim. Geçecektim. <clears throat> Sonra ne oldu arkadaşlar? Kronik sakatlandım. Kronik sakatım ben. Tamam, vakıf forması giydim. Ama neyse, bu kadar.
Önemli bir karaktere geldik. Winter Soldier. Bucky Barnes.
Travma sonrası stres bozukluğu var Bucky'nin öncelikle.
Bak var. Buna bir şey demiyorum. Ama biraz abartıyor. Ben biraz dramatik buluyorum. Son, sonrasında da kötü hareketleri var.
Abartmıyor.
Gerek yoktu. Tatlış, mini mini bir insan olabilirsin.
Abartmıyor öncelikle Bucky. Hiçbir şey abartmıyor arkadaşlar. Önce bunu söylemek istiyorum. Bence bunu bir netleştirelim yani önce. Adam Sovyetlerden eziyet gördü.
Ben görmedim. Bana ne?
Ya böyle diyemezsin. Bu şekilde sıyrılamazsın bu işin içinden.
Hayır, sıyrılırım.
Arkadaşlar, arkadaşlığımız Neval'le buraya kadar. Yani ben merak ediyordum ne zaman biteceğini arkadaşlığımızın. Bugünmüş. Kaç yıl devirdik bugün. Bir mola verdik. Mola vermemiz gerekti. Zorunlu mola verdik arkadaşlar.
Zorunlu mola. Olur bazen böyle. Like atak.
Ee, devam ediyoruz. Bucky ile devam ediyorduk galiba.
Heh, Bucky'ye sövüyordum ben. Nefret ediyorum. Sevmiyorum. Sevmeyeceğim. Bence gereksiz bir... Tam gereksiz değil. Çok gerekli bir karakter. Ama yani...
Ben kuşumun adını Bucky koydum.
Ee,
Ben kendi sevgimi daha fazla açıklamayacağım. Ben kuşumun adını Bucky koydum.
ben sevmiyorum. Sevmeyeceğim.
Ağlayarak günlüğüne yaz abi. Ağlayarak günlüğüne yaz. Hatta dikkat et.
Ağlayacağım.
Bazen ağlayarak günlüğüne yazarken gözyaşın damlayabilir, mürekkep akabilir orada. Dikkatli ol birazcık.
Bucky mürekkep harcamama değecek bir karakter değil. Ah ah ah.
Tek başıma devam ediyorum videoya arkadaşlar.
Bir sonraki.
Karakterimize geçiyoruz. Vision arkadaşlar. Ben Vision'ın O K B'si olduğunu düşünüyorum.
Evet, onaylıyorum, bilir kişi.
Obsesif kompulsif bozukluk olduğunu düşünüyorum.
Bilir kişi onaylıyorum. Var.
Bilir kişime de soruyorum burada, bunu danışarak söylemek istiyorum. Bence obsesif kompulsif var. Buna da e, şeyim, reasoning'im şu benim açıkçası. Bir kere bilgisayar yani teknik olarak robot yani A I değil mi?
Evet. Ya ben şuna inanıyorum.
Ve hesaplama yapıyor sürekli ve takıntılı bir tipe benziyor.
Benim düşüncem şu. İşte A I
Spider-Man.
A D H D.
Hiperaktivite ve dikkat dağınıklığı.
Çok net.
Ben kendime çok benzetiyorum Spider-Man'i.
Çok benziyor.
Açıkçası ben aslında neyim eksik?
A atman eksik. A atman.
Evet, ağ atmam eksik bir tek. Ben Spider-Man'e çok benzetiyorum kendimi. Benim hiperaktivite ve dikkat dağınıklığım var ise onun da vardır abi.
Var.
Bence gayet basit yani bu denklem diye düşünüyorum ben.
Var.
Bir A D H D karakterimiz daha var. Yine dikkat dağınıklığı olan Ant-Man.
Evet.
Ant-Man çok dikkat dağınıklığı olan bir karakter.
Ant-Man
Ve ben Ant-Man'i çok seviyorum. Yani böyle tam baba şakaları yapan.
savaşırken falan da yerinde duramıyor ya.
Evet evet evet. Tam o baba şakaları, o kötü baba şakalarını yapan o kişi. Ama tam böyle Ant-Man şeydir. Aile babası. Böyle amca dayı. Güvenilecek o kişidir ama güvenilecek olan hani odur.
Evet, dolandıran değil.
Kesinlikle odur. Dolandıran değil aynen. Güvenilecek olandır. Kaptan Amerika. Narsizm.
Mal.
Kendini bir şey zannediyor. Şimdi kendini, ya kimse yanlış anlamasın tamam mı?
Narsizm de değil, direkt mal.
Steroidli eleman. Herhangi biri, herhangi bir erkek Gitse, bassa McFit'te falan bir yerde, spor salonunda böyle bassa. Protein falan alsa, protein tozu alsa.
Değil mi? Günde elli yumurta falan.
Bucky'ye dönüş, şey, Bucky'ye diyorum. Kaptan Amerika'ya dönüşür zaten.
Kabul ettin.
Hayır.
Evet.
Kaptan Amerika'ya zaten dönüşür. Mesela Tuna Tavus Ege'ye kaldırdı ve Tuna Tavus daha çok Kaptan Amerika o zaman.
Ege kaldırıyor. Ya ben
Kaptan Amerika'nın tek özelliği kasının olması, kalkanının olması.
götü güzel.
Tuna Tavus bir Marvel karakteri olsa Hulk olurdu bence. Thor. Thor'un ben... Şimdi Thor'un bir sıkıntısı yok arkadaşlar normalde.
Tanrı olmasın bir zahmet.
Obviously. Ama Thor'un şu Infinity War'dan sonra Endgame'e kadar olan kısımda biliyorsunuz ki evine kendini kapatıp kilo alıp tüm gün Fortnite oynadığı bir arası vardı Thor'un. O dönem depresyondaydı. Dümdüz majör depresyon belirtileri yani bunlar. Bence orada dümdüz depresyondaydı.
Sonra geçti.
Sonra da geçti, iyileşti. Tebrikler Thor. Loki.
Çok severiz.
Loki'nin borderline olduğunu düşünüyorum ve ben çok sevmem.
Ben çok severim.
Ben çok sevmem. Bence sen sadece oyuncusu yakışıklı diye beğeniyorsun.
Hayır. Loki'yi seviyorum ben.
Başka biri oynasaydı Loki'yi.
Severdim. Loki seviyorum ben.
Neyse, Loki'nin ben borderline olduğunu düşünüyorum.
Ben Loki'nin kötü olmasının sebebini şeye vuruyorum.
Çocukluk travması.
Çocukluk travması, ailesel, o aslında dibinde iyi bir insan.
Sırada Deadpool var.
Pardon.
Hazır Deadpool filmi de çıkmışken Deadpool'u mentionlamak istedim. Ee, Deadpool'un travma sonrası stres bozukluğu olduğunu düşünüyorum ben öncelikle. Çünkü hani Deadpool'un Deadpool'a dönüşmesi de kötüydü.
Öyle.
O X-Men'deki Deadpool'a dönüşme sahnesi falan da biraz travmatikti.
Şöyle ben X-Men'i izlemedim. Okulda on ikinci sınıftayken üç yıl önce şey yaptığımız, o izlediğimiz zamanlar. O yüzden
Sahne açıyordum ben X-Men'den sınıfta.
yok, direkt filmi açıyordum kanka bazen.
Filmi mi açıyordum?
Evet, biz oturup seninle film izledik benim sınıfça.
<laughs>
O yüzden ben bu konu hakkında konuşmayacağım. Ben Türk bayrağını bir saniye hemen kendimi siliyorum.
Ben her şeyi izledim. Her şeyi izledim. Hani X-Men serisinin tümünü izledim. Marvel'ın tümünü izledim. D C'nin tümünü izledim. D C animasyon serisinin tümünü izledim. Star Wars serisinin tümünü izledim. Ben var olabilecek bütün bilim kurgu şeylerini tüketmişim gibi hissediyorum.
Ucubesin.
Bu yaşta.
Ben yokum.
<clears throat>
Deadpool hakkında konuşmadığım için geri geleceğim.
Deadpool'la alakalı da şöyle. Ben dediğim gibi travma sonrası stres bozukluğu olduğunu düşünüyorum. Bir kere Deadpool'un Deadpool olması çok travmatikti. Artı Deadpool'un ölememesi çok travmatik bence. Çünkü ölemiyor herif.
Çok kötü ya.
Ölemiyor yani ve kötü.
Bazen insan pes etmeyi bilmeli.
Onun haricinde Alaz'a burada bir honorable mention'da bulunmak istiyorum. Alaz selam. Alaz şu an Çin'de. beş saat ileride bizde. Umarım bana önden Fener maçının skorunu söyler. beş saat önden gidiyor, uyarsın beni. Neyse, onun haricinde Alaz da dedi ki man, me, menyası olabilir. Bir manikli olabilir dedi Deadpool için.
Deadpool çok komik biri. TikTok'tan izliyorum Deadpool'u ve komik biri. Ben Dead, ben Deadpool'la çok iyi arkadaş olacağımı düşünüyorum mesela.
Komik biri. Deadpool kesinlikle komik biri. Black Widow var sırada bu arada.
Çok severiz.
Travma sonrası stres bozukluğu.
Evet.
Bunu seviyorsun, Bucky'yi niye sevmiyorsun?
Bilmiyorum, Bucky'ye ısınamadım.
O sana çok ısındı.
Evet. Kapımda yatıyor her gün.
Nerede?
Neyse. Black Widow yani travma sonrası stres bozukluğu arkadaşlar.
Yani bilmiyorum.
Çok bariz yani. Travma sonrası stres bozukluğu.
Bana Black Widow daha iyi bir insan gibi geliyor.
Yok.
Öyle.
Son karakterimiz Groot. Groot otistik arkadaşlar. Groot'un hiçbir psikolojik sıkıntısı yok. Groot sadece otistik.
Müthiş biri.
Bence Groot konuşabiliyor ama konuşmuyor. Çünkü mesela I am Groot diyor sürekli, okey. We are Groot dedi daha önce. Hani o yüzden konuşabiliyor Groot. Ama konuşmamayı tercih ediyor. Bence Groot tamamen otistik ve çocuk otistik yani tam olarak. Groot isterse yetişkin olsun. Çocuk benim gözümde.
Aynen öyle.
Kendisi açıkçası.
Ben bir soru sormak istiyorum sana. Ee, sorular cevaplar bölümümüzde.
Okey.
Ee, Spider-Man'leri sırala.
Filmlerim Spider-Man'lerim.
Sevdiğim Spider-Man'ler.
Birincisi Tobey Maguire'ın Spider-Man'i. Kesinlikle klasik seri Spider-Man'i. Spider-Man dediğin şey odur. Çocukken seni Spider-Man'e tanıştıran, Spider-Man'i sana tanıtan kişi Tobey Maguire'dır.
Hayır, ben Andrew Garfield'la tanıştım.
O senin ezikliğin. Birincisi Tobey'dir. Ee, ikincisi Tom Holland'dır. Üçüncüsü Andrew'dur. Sebebini açıklamak istiyorum. Andrew çok iyi oynuyor bence. Ama Spider-Man biraz ezik olmalı.
Evet.
Andrew çok yakışıklı bir herif. Yani Andrew Spider-Man olmuyor abi.
Evet.
Olmuyor ya. Ben onu ciddiye alamıyorum. Ben Andrew'un okulda zorbalandığı kısmı mesela ciddiye alamıyorum, anladın mı? Andrew mu? Andrew mu ezik karakter?
Doğru. Ben oyunculuğunu düşünüyorum.
Oyunculuk olarak da bir Tobey, iki Andrew, üç Tom Holland.
Evet.
Bence.
Bence ama ben şeyden kaynaklı. Ben Tobey'ninkini çok uzun bir süre izlemedim. Benim ilk Spider-Man'im Andrew Garfield'tı. O yüzden olabilir.
Ondandır. Ondandır muhtemelen.
Hazır soru cevabı gelmişken arkadaşlar bir basın açıklaması yapmak istiyorum. Birkaç yorum, yorumları okudum. Hangi partili videosu çok istenmiş yapacağım bir ara umuyorum ki. Umuyorum ki yapacağım. Onun haricinde dilci değilim. Analizsel olarak çok fazla insan dilci olduğunu düşünmüş. Dilci değilim. yüzde yüz İngilizce bölüm okuyorum sadece ve bazen Türkçeyi unutuyorum. Böyle problemlerim olabiliyor.
Olabilir.
Ama dilci değilim. Eşit ağırlıkçıyım. Ee, bu kadar.
Değilsin.
Eşit, eşit, kanka, siyaset okuyorum.
Ama sayısalcısın.
Neval benim sayısalcı olduğumu iddia ediyor.
Öylesin.
Ama değilim. Eşit ağırlıkçıyım. Eşit ağırlıktan hazırlandım. Eşit ağırlıktan girdim sınava. iki bin yirmi ikide
Ama değilsin. Kanka yaşlandık.
yaşlandım.
Çok mutsuzum.
Tadım kaçtı. Ama dile de girdim.
Türkiye.
Dil sınavına da girdim. Keyfi.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Kız arkadaşım aradı.
Gel buluşalım dedi.
Canım cicim aşkım.
Bana gönül koyma.
Fener'in maçı var. Söyle. Hep bu dünya hep yalan dolan. <laughs> Senin sevgindir asıl olan. Sonuna kadar biz Fenerbahçeliyiz ulan. Tamam bırakacağım.
Senden şu an nefret ediyorum.
Bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler.
Hoşça kalın.
Abone olabilirsiniz. Profil fotoğrafımdan dolayı özür dilerim. YouTube profil fotoğrafımdan <laughs> dolayı.
Ben seçtim. Ben seçtim. Bence harika bir fotoğraf.
Özür dilerim YouTube profil fotoğrafımdan dolayı ama abone olabilirsiniz.
Bence kimsenin profil fotoğrafı bu kadar iyi olmayacak. Özür dilemene gerek yok.
Bence kimsenin profil fotoğrafı bu kadar iyi değildir.
Olamayacak da.
Değil mi?
Bunun için özür dilemene gerek yok.
Değil mi yani? Bence de öyle. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Bu kadar.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Bay bay.